Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tek renk challenge başlatıyorum. Peki bu tek renk challenge nasıl bir şey diye sorarsanız arkadaşlar. Bugün yeşil rengimi seçtim. Bunun pembesi, turuncu rengini falan da yapacağım. Bir her gün ya da her hafta, haftada bir gün böyle tek renk challenge'lar gelecek. Farklı videolar da gelecek tabii ki de. Takipte kalın siz. Zil butonuna basmayı unutmayın. Bu arada bunu da söylemek isterim. Mesela bugün ben yeşil rengini seçtim ama mesela haftaya diyelim perşembe günü turuncu rengiyle geleceğim sizlere. Diyelim bu hafta 2 tane tek renk challenge yapacağız. Haftaya 3 tane falan yaparız belki. Bu hafta 2, hafta 3 gibi gibi, yanlış söyledim. Pardon. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi hatta burada denemek için bir tane defterimi getirdim. Hepsinin rengini deneyeceğim. İlk başta şöyle Stabilo Boss'dan başlamak istiyorum. Bu şekilde. Orijinal renk bu arada. Orijinal Stabilo Boss. Renk bu şekilde. Ya gözükmüyor ki kameradan. Şimdi deniyorum rengi. Hemen çiçek bekleyin. Şuraya yazayım, size göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu böyle bayağı evet şey yazıyor yani. Pastel renklerinde. Bu birinci kalemimizde. İkinci kalem olarak Lollipop kalemi seçtim ben. Gerçekten çok tatlış. Şuna bakar mısınız? Ben çok beğeniyorum bu kalemimi. Bunu da yazacağım hemencecik sizin görmeniz için. Bu şekilde, bu da böyle bir renk. Yani fosforlu gerçekten. Yani ben buna bayılıyorum ama. <laughs> Ama gerçekten güzel bir renk. Yani bayılmamak yok yani arkadaşlar. Hepsine çok bayılıyorum. Şimdi böyle bir kalemimle geldim. Gerçekten bu da çok güzel yazıyor. Bakalım. Pastel tonları mı yoksa normal mi? Evet, bu renge bayılmam çok normal arkadaşlar. Bu renge bayılmam çok normal. Şuna bakın. Çok güzel bir renk. Yani buna ne yeşili diyebiliriz? Yani çok güzel pastel tonlarında bu da. Bunun biraz açığı, gerçekten bayıldım tek kelime. Bu da ikinci Stabilo Boss'umuz. Bu onun biraz koyusu. Şöyle göstereyim. Buna da bayağı bayılıyorum. Hadi bunu da yazayım şimdi sizler için.
Evet. Aslında arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Şundan şunun ne farkını görebiliyorsunuz? <laughs> Sanki bu birazcık daha açık ama bu birazcık daha kalın mı yazıyor ama çok güzel gerçekten. Her kalem birbirine benzese de çok güzeller. Ve şimdi de böyle bir kalem seçtim. Çok küçük, gerçekten minnacık. Bayıldım. Tek kelime. Şimdi hemencecik bunu da yazıyorum. Evet. Bu da fosforlu bir yeşil. Fakat şunu biraz daha şu an siz kamerada onu sarı gibi görüyorsunuz. Fakat bu bunun bir açık rengi. Ya sarı gibi gözüküyor. Aslında böyle bir renk işte yani arkadaşlar. Bunun birazcık daha açık rengi. Siz bunu şu an acaba güneş geldiği için mi öyle görüyorsunuz? Yok ya. Siz onu sarı olarak görüyorsunuz. Ama neyse. İnce uçlu kalem. Bu Studi'nin hem ince hem de kalın uçlu olanı. İki tarafında deniyorum. İlk ince uçlusunu deniyorum. Şimdi de kalın tarafını deneyeyim sizler için. Evet, gerçekten müthiş. Bakar mısınız? Bunun rengi gerçekten mükemmel. Ve bunun rengi de. Fakat yani bu taraf ince yazıyor. Bu taraf işte kalın yazıyor arkadaşlar. Yani ama renkleri mükemmel. Şunun rengine bayıldım. Şimdi şuna geçiyorum. Bu da bayağı güzel bir renk. Gerçekten ince uçlu bu da. Göstermek isterim hemen. Bu da çok tatlış gerçekten. Hemencecik bunu da yazacağım. Böyle bir renk. Gördüğünüz üzere. Ucuna da bir şeycikler yapmaya <laughs> çalıştım sizler için. Bu da böyle bir renk ve gerçekten şunun birazcık daha koyusu diyebilir miyiz? Şunun birazcık daha koyusu. Evet, bu kalemden bayağı müthiş. Bu şekilde bunu da çok seviyorum. Fakat bu buna birazcık benziyor. Fakat koyusu ya da açığı olabilir azıcık. Fakat bunun ucuna bayılıyorum. Şeffaf. Mükemmel. Hemencecik yazacağım. Evet demiştim. Bakar mısınız ne kadar açık bir renk. Hatta göremiyorsunuz bile. Şunun açığı. Gerçekten mükemmel bir açığı. Şimdi bu şekilde bunun bir değişiği. Ne deniyorum? Bu şekilde bu da ince uçlu gözükmüyor. Bu da ince uçlu. Evet.
Evet. Bu da böyle bir kalem. Tada! Çok tatlı <laughs> fakat arkadaşlar ben bunu okulda kullanırken ucunu mahvetmişim. Onun için şöyle yazıyor gördüğünüz üzere, yoksa çok güzel bir kalem. Bu şekilde göstereyim. Şimdi şunları deneyeceğim. Ya bunlar çok güzeller aslında yani. Ben bayılıyorum bunlara. Ya şunun güzelliğine bakın. Bayılacağım. Şimdi bir de bunun açık rengini deneyeyim sizler için. Evet, yani yaprak rengi gibi. Çok güzel gerçekten. Siz yine bunu sarı gibi görüyorsunuz. <laughs> Ama gerçekten de yeşil, yani açık yeşilleri siz olarak bak sarı gibi görüyorsunuz arkadaşlar gerçekten. Ama bayağı güzeller yani. Şimdi şurada Alpino'muz var. Tada. Ay, ben bunu size tanıttım mı? Olsun, bir daha tanıtayım. Eğer tanıtmışsam tabii. Yok, tanıtmadım. Ve bu da çok güzel. Göstereyim. Bir de bunun bir açık rengi var. Bu da aynısı. Bir açığı da çok güzel. Gerçekten bayıldım. Bir de sizler için şu rengi deneyeceğim şimdi. Bu mavi gibi gözükse de içi yeşil. <laughs> Şöyle bir kenara deneyeceğim. Çünkü yer kalmadı daha. Bu da böyle bir renk. Gördüğünüz üzere. Gerçekten bütün <laughs> yeşilleri denemiş olduk. Gerçekten hepsi mükemmel durumdalar. Yani ben çok beğendim. Sizin de fikirlerinizi yorumlarınıza yazmanızı bekliyorum. Yani ben çok beğendim. Tabii o size kalmış. Nasıl, beğendiniz mi? Yani renkler koyu mu açık mı? O size kalmış bir fikir. Lütfen fikirlerinizi yorumlara yazmayı da unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.